Herkese myteam kariyerimizin yeni bir bölümünden daha merhaba. Bugün Hollanda Grand Prix'sindeyiz. Max Verstappen'in evindeyiz. Sıralama turları ile hafta sonuna start vereceğiz. Güzel bir yarış, heyecanlı bir yarış bizleri bekliyor. Bakalım sıralama turlarında iyi bir sonuç alabilecek miyiz? İkinci turumuzdayız. sıfır nokta yedi saniye gelişim sağladık. İlk yaptığımız tura göre
Okay, we've only got one lap of fuel remaining.
ikinci sektörün de sonuna geldik. Bir saniyeye çıkarttık. Zaman gelişimini düzlükte belki çok az zaman kaybedebiliriz ancak bir saniyelik gelişimle geliyoruz. Ve çizgiyi geçtiğimizde bakıyoruz. on sekizinci olarak bir nokta üç saniye farkla eleniyoruz.
Welcome along then to the North Sea Coast and to the Zandvoort Circuit.
Takım arkadaşımız da elenmiş. Hollanda'da on sekizinci sıradan başlayacağız bakalım.
We're twenty-five miles away from Amsterdam for today's Dutch Grand Prix.
Penaltı cezası alanlar, grid cezası alanlar var mı?
It's a race the great Jim Clark won on four occasions, leading for an astonishing total of three hundred and seventy laps.
Belki birkaç sıra yükseliriz onların yerine.
Zandvoort Circuit has fourteen corners, ten to the right and four to the left, with plenty of steep camber and elevation changes to keep our drivers on their toes throughout the two point six mile lap.
on dört dönüşlük güzel bir pist, hızlı bir pist, hızlı virajlar var.
Let's run you through the driver grid order for today's exciting race. Charles Leclerc lines up on pole position, and the smooth operator Carlos Sainz completes the front row. Looking down the rest of the grid, we have Russell, Hamilton, Verstappen, Perez, Gasly, Albon, Norris, Fernando Alonso, Ocon, Bottas, Magnussen, Hulkenberg, the captain, Sargeant, Drugovich, De Vries, Stroll, Zhou, Tsunoda, and Oscar Piastri.
Ferrari'ler bir ve iki. Leclerc pole'den başlıyor. Verstappen evinde beşinci sıradan başlayacak. Alonso Aston Martin ile, özür diliyorum, Alfa Romeo ile onuncu cepte. Ve biz üç sıra yükselmişiz. on beşinci sıra. Arkamızda Williams'lar var.
That's it then, it's time to go racing as we head down trackside for today's race.
Takım arkadaşımız da son cepten başlayacak. Penaltı cezası var.
And a warm welcome to Natalie Pinkham, who's beside me in the commentary box today. Let's talk about The captain. What do you make of their performance so far this season?
Well, the atmosphere within the team seems very positive at the moment. Everyone seems like they're in great spirits and having a lot of fun doing what they do. And that has definitely contributed to the performances we've seen.
on beşinci başlayacağız bakalım. Ne kadar yükseleceğiz?
Here we go then, the formation lap is underway right here in the Netherlands.
Formasyon turuna start verildi.
The atmosphere, incredible, and the fans have come out in their tens of thousands for today's race.
Puan almamız lazım. Belçika'da puan alamadık. Yumuşak lastikle başlayacağız. Eğer bir güvenlik aracı periyodu olmazsa daha sonrasında orta hamurlara geçeceğiz, mediumlara.
So as all the cars reform the grid, the drivers will be looking to get a strong start.
En sonda da sert hamurlarla bitireceğiz.
They'll want to earn some valuable points from today's race, with final communications being done with their race engineers, ensuring the planned strategies are all in place.
beş kırmızı ışık yandı. Sönmesiyle start verildi. Güzel bir start aldık. Norris çok yavaş kaldı. Haas'ları da geçtik Norris'in sayesinde. on ikinci sıra şimdi Bottas atak yapıyoruz. Alonso ile Ocon var hemen önümüzde. Bottas direniyor. Ancak önde biz kaldık. Alonso var şimdi dışarıdan. NASCAR pistini andıran güzel bir viraj. Alonso'yu da geride bırakıyoruz. Start anını ve devamının tekrarına bakıyoruz. Güzel bir kalkışla üç dört sıra kazandık. Burada da Alonso'ya dışarıdan muhteşem bir atakla cevap verdik. Şimdi Ocon'dan Ocon var Alpine'den. Şimdi içeriden bir atak. Albon Ocon'un önünü tıkadı. Şimdi dışarıdan geldi ama biz önde kaldık. Perez'de bir sıkıntı olabilir. Grubu biraz yavaşlatmış. Geçtiğimiz yarış Belçika'da arkadan bize sert bir şekilde çarptı. Start finish düzlüğüne çıkıyoruz. İlk turun sonuna geldik.
Okay, you're in the top ten.
Şimdi çok yaklaştık Albon'a.
Okay, D R S will be enabled for this lap.
Ve üçüncü tura girerken D R S'ler de aktifleşti.
Use it when you're within one second of the car ahead and in the D R S zone.
Albon'un D R S'sinden düşmememiz lazım. Şimdi yanına kadar sokulduk. İlk sektör sonunda lastik lastiğe mücadele ediyoruz. Albon'la önde kalıyor. Albon önde kaldı şimdilik. D R S aldık. Ocon da hemen peşimizde. Fırsat bekliyor. Russell pit'te sekizinci sıraya yükseldik. Ocon'un atağını da savuşturuyoruz. Bir sıra daha kazandık. Russell'ın aracında bir sıkıntı olmuş olabilir. Erken bir pit stop. Ve sekizinci turda D R S'den kopuyoruz. Ocon şimdi D R S ile atak yaptı. İçeriden direniyoruz. Ocon'un atağını yeniden savuşturduk. Bu sefer yine içeriden geldi. Alonso geldi bu sefer. Lastiklerimiz yıpranmaya başladı. Yakın zaman sonra pit alanına gireceğiz.
Okay, we're boxing this lap. Give us the best in lap you can.
Şimdi Alonso da Ocon da iki eski takım arkadaşı bizi geride bırakmıştı ancak aralarından geçerek yerimizi korumayı başarıyoruz.
So box, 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 box.
Güzel bir savunma yaptık orada kendilerine.
Okay, so the gap to the car ahead, eight point zero seconds.
Ve on beşinci turun sonunda pite gireceğiz. Orta hamurları takacağız.
There seems to have been a problem removing the right rear wheel. We need to try and put it behind us though, and let's finish this race strong. Okay, stay clear of the white line on the exit.
Ve yavaş bir pit stop.
You'll receive a penalty for dangerous driving if you cross onto the track.
beş saniye her yarışta pit stoplarımızın biri mutlaka yavaş oluyor. Yine pit ekibi ne kadar kötü pit stop yapılır bunu herkese gösterdi.
And gap to the car in front is seven point five seconds.
Sargeant pitteydi. Onu geçtik. Diğer sürücüler pit stop'tan sonra önümüzde kaldılar. Bu bizim için kötü bir haber. Hem önümüzde çıktılar hem de daha taze lastikleri var. Şimdi üç araç şu anda pitte, dört araç Stroll var. Bakalım onu geçebilecek miyiz? on sekize yükseldik. Stroll hemen önümüzde döndü. De Vries içeride şu anda. Rahatlıkla onu geçtik. on yedinci sıra. Russell ve Norris pit alanındalar. Bir Red Bull yavaşladı.
Okay, information on Verstappen
Ve Max Verstappen kendi evinde finish göremiyor. Yarış dışı kaldı. Mekanik bir sorun. yirmi dördüncü turda yarış dışı kalıyor. Bir sıra daha kazanacağız. Alonso pitte. Şimdi de onu geride bıraktık. Russell en hızlı tur alıyor. on üçüncü sıra. Şimdi Norris yaklaştı. Russell da hemen peşimizde. Norris'e güzel bir savunma.
Gap to your Teammate behind is point one seconds.
Yine geliyor Russell.
Okay, safety car deployed, safety car deployed.
Temas oldu aramızda ve güvenlik aracı.
Watch your delta.
Temas olmuştu.
Make sure you keep
Bir sıra kaybetti. Tekrarına bakalım. Yarış dışı kalmadı ama öyle bir... O ön kanadı kırılıyor. Ön kanadı komple kırıldı. George Russell'ın pit alanına geleceğiz hemen.
So box, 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 box.
Soft lastiklere geçeceğiz. Daha sonrasında yeniden medium yapacağız.
Okay, mate, that's it. Go, go, go. Perfect job on the turn in there, mate. Looks like a nice stop time. We're happy with that one. Okay, one stop to go. Just one stop left in this strategy.
yirminci sırada dönüyoruz. Russell da hemen peşimizde. Pit stop'ta. Ve şimdi güvenlik aracı içeri giriyor. Tsunoda içeri girmişti. Şimdi takım arkadaşımıza ve Zhou'ya atak yaptık. on üçüncü sıraya yükseliyoruz. Tekrarına bakıyoruz. Leclerc ve Tsunoda pit alanına yönelince iki sıra kazandık. Takım arkadaşımız ve Alfa Romeo'dan da Zhou'yu geçince on üçüncü sıraya kadar yükseldik. Magnussen var şimdi önümüzde De Vries'le. Şimdi Magnussen'e bir bakış attık ama ancak yer yoktu. Yeniden deniyoruz. Magnussen'i geçemedik şimdilik. Yarışın ortasına daha gelmedik bile. Bir sürü aksiyon oldu. Ön tarafta güzel bir kapışma var. Magnussen De Vries'i geçti. Şimdi biz de De Vries'e atak yaptık ve geçiyoruz. on ikinci sıra. Magnussen önümüzde Bottas var. Bir konvoy var resmen. dört beş araçlık.
Şimdi içeriden Magnussen'e de atak yapıyoruz. Körblerin üstünden. Rahat bir geçiş yaptık ama içeriden direniyor. Magnussen direniyor. Haas sürücüsü. Şimdi yan yanayız. Lastik lastiğe mücadele. Düzlük hızımız Haas'tan biraz daha iyi. Ve şimdi önde kalmayı başardık. on birinci sıra. Bottas atak yapıyor.
Okay, the stewards have now enabled D R S. D R S is now online.
Norris'e, takım arkadaşına Alpine. Gasly orada. Ortalık çok karıştı. Şimdi Bottas'a bir atak yaptık orada. Geçiyoruz. Dışarıdan Gasly'ye karşı atak yapmaya çalışıyoruz. Yan yanayız. Muhteşem bir geçişte Gasly'ye yaptık. Harika bir atak. Tekrarına bakıyoruz. Bu virajda dışarıdan atak yapmak çok çok avantajlı hız konusunda. Start finish düzlüğünde bir Red Bull var. Yavaşlamış vaziyette şu anda. Norris önümüzde. D R S ile yaklaşıyoruz. Norris duman tüttürüyordu. İçeriden de Norris'e atak yaptık. İki sıra birden kazandık. İki sıra birden. Hem Red Bull'u geçtik hem McLaren'i geçtik. Tekrarına bakıyoruz. Perez de yarış dışı kalırsa Red Bull hiç puan alamayacak. Çarpabilirdik de. Ve Hülkenberg pite girdi. altıncı.
Okay, gap to the car ahead is six point two seconds.
beşinci sıraya yükseliyoruz. Sainz de girdi. beşinci sıradayız. Alonso Ocon çekişmesi var önümüzde.
Oscar is into the pit lane. Oscar in the pits.
D R S ile yaklaşıyoruz Alonso'ya. Onda D R S yok. Aşırı hızlıyız. Şimdi içeriden geç bir fren. Zor da olsa geride bıraktık. kırkıncı turda Alonso'yu dördüncü sıraya kadar yükseliyoruz.
Nice move. Good job.
Güzel bir stratejiyle. Ve son pit stop için geliyoruz içeriye. Medium'ları takacağız.
So box, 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 box.
Bu sefer umarım zamanında çıkarız pitten. iki nokta dört saniye şimdi güzel pit stop yaptık.
Okay, off we go. Back into the race. Perfect job from you and the crew there, mate. We're delighted with that. That was our last stop. No more scheduled pit stops. Let's go.
Ve on yedinci sırada döndük. Takım arkadaşımızın önündeyiz. Araç geliştikçe Piastri'den de daha iyi verim alacağız diye düşünüyorum.
Sargent's in the pits.
Sargeant'ı geride bıraktık. Pit'teydi. Drugovich. Drugovich'i de geride bıraktık. Şimdi Tsunoda'ya atak. on üçüncü sıraya kadar hızlı hızlı yükseldik. Puan almamız lazım bugün. Norris var önümüzde. Taze lastiklerimizle saldırıyoruz. Çok yakınız Norris'e şimdi. Norris'e de içeriden zor bir yerde muhteşem bir atak. Norris'i de geride bıraktık. on ikinci sıra, takımdan da tebrik geliyor.
Okay, good work. Great
Joe Pitt'te. on birinci sıradayız. Stroll var içeride.
Our gap to the car in front is one point seven seconds.
Hülkenberg'e D R S ile yaklaşıyoruz. Start finish düzlüğün sonunda dokuzuncu sırayı alıyoruz. Hem Hülkenberg'i geçtik hem de pitteki sürücüyü geçtik. Russell ve Bottas pit alanındalar. Bir sürücü daha var. Ocon da içeride. Bakalım Ocon önümüzde mi dönecek? Ve öyle oluyor. Ocon önümüzde döndü. altıncı sıra. altıncı sıradayız.
The car ahead is...
Sainz. Sainz pitte çok rahat bir şekilde geride bıraktık onu. elli altıncı tura kadar geldik artık. Şimdi ön gruba yetişmemiz biraz daha zor. Daha taze lastikleri var ama en azından yerimizi korumamız lazım. Şimdi atak yapıyor Leclerc. İkinci sektör sonunda kendisine de yer bırakarak güzel bir şekilde savunmamızı yaptık.
Try to stay with them. Might make a mistake and they can still regain the position.
Yeniden geliyor aynı yerde. Yine güzel bir savunma yapıyoruz. altmış birinci turda. Yarışın artık sonları yaklaşıyor. Ferrari'ler geride kaldı. Bottas ve Russell'a geçildi. Pit stop yaptılar. Şimdi Bottas D R S ile geçti.
Keep on it. Don't make a mistake.
Geç bir fren, aracı içeriye doğru soktuk. Yerimizi korumayı başardık şimdilik. Son beş altı tur artık.
Russell yine D R S ile atak yaptı.
Okay, mate, this is the final lap of the race. Final lap.
İçeriden, yarış çizgisinden yerimizi korumayı başardık. Ve Lewis Hamilton yarışı kazanıyor. Hala da baskı altındayız. sıfır nokta bir saniye var Bottas'la aramızda. Koskoca bir yetmiş iki tur yaptık. Son yirmi turu yoğun bir baskı altında geçti. Yine geliyor Bottas. Bakalım finişte D R S ile bizi zorlayacak mı? D R S başlangıcı daha da geriye çekildi Hollanda'da. Şu anda D R S'sini açtı. sıfır nokta iki saniye. sıfır nokta bir. Çizgiye doğru yaklaşıyoruz. Bariyerlerin dibinde önde biz kalıyoruz. Önde biz kaldık.
All right, race over. Take care of the car on the way in.
on puanı cebimize koyuyoruz Hollanda'da.
What a great race then, and a magnificent victory here at the Dutch Grand Prix. Natalie Pinkham, how do you think they were able to set themselves apart today?
I feel consistency was probably the key today.
Albon da podyum görüyor.
There's being quick, and then there's being quick lap after lap after lap.
Alpine Ocon'la podyum görüyor. Sürpriz isimler podyumda bugün.
If you can do that, you can capitalize on other people's errors without making many of your own. And that's an approach that can push you a long way up the field.
So after a magnificent race, we can now see the drivers making their way to the podium. Once again, it's the Silver Arrows who take the top spot, a well-earned victory for Mercedes.
Albon podyumun tadını çıkartıyor.
Lewis Hamilton takes over the lead of the Drivers' Championship after that excellent result.
on puan alıyoruz. Güzel oldu bu on puan.
So then, Natalie Pinkham, who would you rank as your driver of the day?
McLaren'lerin önünde tamamlamak güzel oldu.
Well, for me, it's got to be Lewis Hamilton.
Alpine ve McLaren takımlardaki en büyük rakibimiz şu anda ama Ocon on sekiz puanı koydu cebine.
The multiple world champion may be the obvious choice at this point, but he's certainly a driver deserving of his great reputation.
sekiz puan yaklaştı bize. Takımlarda da kıyasıya bir mücadele var. Farkı eritti Mercedes'le Ferrari. Artık bir sonraki yarış İtalya Monza'da olacak. Şaside bir upgrade yapalım. Monza Grand Prix'sinde görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın diyorum.
I know we were expecting some new developments to come through, but some of them have.